Yabancı!
Bir yolunu bulup kaleden çıkmalıyız.
Sana ne kadar teşekkür etsek azdır.
Teşekkür için henüz çok erken. Hele sizi sağ salim obanıza bir ulaştıralım.
Olamaz. Tepegöz.
Seni bücür. Bütün bunlar senin yüzünden. Obur şey. Seni obadan gönderdik ama hala başımıza bela açmaya devam ediyorsun.
<laughs> Siz görürsünüz şimdi.
Eyvah! Bütün haydutları başımıza toplayacak.
Ha? Bu ses de ne böyle?
Tepegöz'ün olduğu taraftan geliyor.
<laughs> Demek sen Şökli Melik Haydudu'nun en büyük silahısın ha? Bütün Oğuz boylarını dize getireceksin öyle mi? Göreceğiz bakalım. Seni geldiğin göle fırlatmazsam bana da Bamsı Beyrek demesinler.
Hı?
Bamsı Beyrek!
Ne? Bamsı Beyrek mi?
Burası kalabalık olmaya başladı. Gitme zamanı. Hadi beni takip edin. Yakalayın! Kalede bir düşman var. Hadi çabuk olun. İşte çıktığım halat orada. Bu keskin göz. Bize yardıma geldi. Çıkış yolumuz burası. Biraz acele edelim. Askerler gelmek üzere.
Keskin göz. Hadi arkadaşlar, bu Bamsı Beyrek'in işareti olmalı. Gidelim.
Köşeye sıkıştın Bamsı Beyrek. Bakalım şimdi ne yapacaksın? <laughs> Çıkış yolumuz burası. Biraz acele edelim. Hemen buradan gitmemiz gerekiyor.
Geliyorlar. Onları nasıl atlatacağız Bamsı Beyrek?
Hadi. De!
Bamsı Beyrek geliyor. Bütün adamlarımı geçip benim tutsağım olan iki kadını kendi avucumun içinden çekip alıyor. Peki benim adamlarım ne yapıyor? Hiç. Koskoca bir hiç.
Ama efendim, bu acımasızlık. Bu soğanlar çok yakıyor.
Sızlanıp durma da işine bak. Daha havuçlar doğranacak. Efendimiz bize sadece bu cezayı verdiği için şanslı sayılırız.
Yemek ver. Hadi yemek istiyorum.
Doymak bilmez misin sen? Bu kaçıncı tabak? Hadi git buradan. Yoksa kepçemin tadına bakmak zorunda.
Hey! Onları daha yeni yıkamıştım.
Gel buraya! Gel buraya seni küçük canavar!
Neler oluyor burada? Bu gürültüde ne?
<laughs>
Bu nasıl olabilir?
De! <laughs> Tam isabet.
İyi bir atıştı Urus. Ciritini hazırla. Sıra sende Boğaç.
Bu sefer daha iyi bir atış olacak. De!
Oo, Boğaç, bu şekilde cirit atarsan kimsenin seni takıma alacağını sanmam. Daha dikkatli atmalısın. Bu kadar sert oynarsan birini yaralayabilirsin.
Evet haklısın Bamsı Beyrek. Daha dikkatli olurum.
Ata bu şekilde binmek istediğine emin misin orman çocuğu? Bu şekilde binersen düşebilirsin.
Evet Aybüke. Bu daha rahat.
Dikkatli ol o zaman.
Sıra sende Aybüke. Hadi bakalım. En iyi atışını yap.
Söz veriyorum. Bu atış şimdiye kadar yaptıklarımın en iyisi olacak. Geliyorum. De! Olamaz.
De!
İyi atıştı orman çocuğu. Hızlı öğreniyorsun. İyi bir cirit oyuncusu olabilirsin.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Banu Çiçek.
Merhaba Banu Çiçek.
Gelmekle beni çok sevindirdin.
Bunlar sizin için çocuklar. Hepinize birer ok ve yay takımı.
Harika. Banu Çiçek. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Banu Çiçek. Bence bunları hemen denemeliyiz.
Diğer obadan kaçırılan kadınları kurtardığını duydum Bamsı Beyrek. Tüm Oğuz boylarında senin cesaretin konuşuluyor.
Bunlar önemsiz şeyler.
Tahmin ettiğim gibi. Bana haber verdiğin iyi oldu Yartacuk. Bundan böyle adamımsın. Ona kardeşime yaklaşmamasını söylemiştim. Yartacuk, biliyorsun bunun bedeli ağırdır. Ne?
<laughs> Bilmez miyim Deli Karçar?
De! Yeah! Şimdi kardeşime yaklaşmanın hesabını vereceksin Bamsı Beyrek.
Şuraya bakın. Bu da kim?
Hiç de dostça görünmüyor.
Deli Karçar.
Doğruca Bamsı Beyrek'in üzerine geliyor.
O halde onu durdurmalıyız.
Cirit atalım.
Sen neden bahsediyorsun orman çocuğu? Durum çok ciddi.
Cirit atalım. Onu durdurmak için.
Hay aklınla bin yaşa.
O halde en iyi atışımızı yapalım.
Bu abim Deli Karçar.
Hepimiz aynı anda atalım.
Seni uyarmıştım Bamsı Beyrek.
Abi!
Fakat bizi uyarmamıştın Deli Karçar.
Siz bu işe karışmayın bücürler.
Kimse bize bücür diyemez.
Hı hı.
Ben derim. <laughs> Bamsı Beyrek, demek senin koruyucuların bu bücürler. Fakat benim için fark etmez. Onları da şimdi seni ezeceğim gibi ezerim.
Bunu yapmana izin veremem abi. Onlar benim dostlarım.
Tepegöz'e gücünü veren bu yüzüğü parmağıma taktığımda yenilmez olacağım. Evet. <laughs>